Merhaba, Kolay Ders'e hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, ikinci ek yerleştirme için tercih süreci devam ediyor. Tercih nasıl yapılır? Adım adım. Ayrıntısı videomuzda, hazırsanız başlayalım. Tercih arkadaşlar nasıl yapılır? Öncelikle Ö S Y M internet sitesine girdiğimiz zaman arkadaşlar karşımıza şu tablo çıkıyor bakın. Bu arkadaşlar tabloda tercih yönüyle şuraya dikkat ediyoruz. iki bin yirmi bir Y K S ikinci ek tercih diyor arkadaşlar. Burayı ne yapıyoruz arkadaşlar? Hemen tıklıyoruz. Burayı tıkladığımız zaman karşımıza arkadaşlar şu sayfa açılacak. Ee, burada arkadaşlar ne diyor bize? yirmi beş T L ücret yatırılacak ve hangi bankalara yatırılabilir? Ee, bunu söylüyor arkadaşlar. Ücreti tercih yaptıktan sonra yatırabiliriz. Ee, ne zaman arkadaşlar? İşte, e, bitiş tarihi itibariyle tercihlerimiz on sekizde bitiyor. on dokuzunda arkadaşlar en son ücreti yatırabiliyoruz. Tercih yapmak için arkadaşlar şu alta tercih yap diyor. Buraya tıklayarak tercih arkadaşlar sistemine giriş yapmamız lazım. Tıkladık ve arkadaşlar içeri girdiğimiz zaman karşımıza şu ekran çıkıyor. T C kimlik numarasını ve arkadaşlar Ö S Y M şifremizi girdiğimiz zaman arkadaşlar tercih için açılan şu pencereyi göreceğiz. Burada arkadaşlar sayfanın üst kısmı itibariyle işte bizim kendi kimlik bilgilerimiz yer alacak. Sayfanın altına indiğimizde ise arkadaşlar tercih bilgileri ile ilgili bu sütunu göreceğiz arkadaşlar. Burada öncelikle tabii ki daha önceden şunu yapmanız gerekiyor. E, tercih yapacağınız üniversite bölümlerini tek tek arkadaşlar kod numaralarını tespit edip ve bunları hangi tercih sırasına göre yapacağınızı belirlemeniz lazım. Yani en çok istediğiniz bölümü birinci sıraya yazarken daha az istediğiniz bölümü ikinci sıraya, daha daha az istediğiniz bölümü üçüncü sıraya, bu şekilde arkadaşlar işte birinci tercihim gelmezse nereye gitmek istiyorum? Onu ikiye arkadaşlar. İkinci tercih de gelmezse nereye gitmek istiyorum? Onu üçüncü tercih olacak şekilde yirmi dört tane tercih yapabiliriz. İster iki yıllık ön lisans programları olsun, ister arkadaşlar dört yıllık lisans programları olsun. Aynı şekilde arkadaşlar tercih yapılabilir. Ve e, tercih yaptığımız arkadaşlar kod numaralarını girdiğimiz zaman o bölümün arkadaşlar üniversite ve bölümün ismi çıkıyor. Karşısında da arkadaşlar bakın şurada bakınız diyor bakın. E, bazı numaralar var. Bu numaralar o bölümde okumak isteyen arkadaşlar için önemli. Ne önemi var arkadaşlar? Özel koşulları ifade ediyor. E, tercih kılavuzundaki arkadaşlar özel koşullar bilgilerine bakılarak bu rakamların ne anlama geldiği incelenmesi gerekmekte. Ee, özellikle bakın e, bu özel koşullara bakmadan tercih yapan birçok arkadaşımız üniversiteye kayıt yaptırdığı halde e, gidip okuyamıyor ve arkadaşlar e, buradaki özel koşulları önceden okumadığı için kayıt yaptırmıyor. Buna dikkat etmeniz gerekiyor.
Bütün bu işlemleri yaptıktan sonra arkadaşlar sayfanın altında şöyle bir arkadaşlar uyarı var. Bakın, e, başvuru kontrol ve ön izleme butonuna basıp açılan pencereden başvuru bilgilerinizi kontrol edip onaylamanız gerekmektedir diyor. Bu kontrolü ve onaylamayı yaptıktan sonra arkadaşlar ne yapmamız lazım? Ee, bizim yirmi beş T L ücreti de arkadaşlar ödememiz gerekiyor. Çünkü eğer ücret ödemezsek yapmış olduğumuz tercihler kabul edilmeyecek. Buna dikkat etmeniz lazım. İnşallah en güzel üniversite ve bölümleri kazanırsınız ve arkadaşlar e, hayalinizdeki üniversiteyi okursunuz. Sağlıkla kalın, takipte kalın. Görüşmek üzere.